Burada hem e, belediye başkanlarının hem de parti üst yönetiminin birbirleriyle ortak dili oluşturması noktasında, birbirlerini daha iyi anlaması noktasında e, çalıştaylar bence çok önemli. Bu noktadan çok çok önemli. Bizim ihtiyaç duyduğumuz, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde ihtiyaç duyduğumuz şey ortak dil, ortak bir kimliğin üzerinde ortak dilin oluşturulması. İşte bu ortak dilin oluşturulması noktasında bu çalıştaylar çok önemli oluyor. Aslında seçimler bitti. Ama birileri seçimi halen daha bitirmedi. Ee, yani seçimlerde bir kazanan vardır, bir kaybeden vardır. Demokrasinin de gereğidir. Sandığa girersiniz, sandıktan çıkarsınız. Bir defa milletin tercihine saygıda kusur etmemek lazım. Yani millet tercihini kullandı, belediyelerde genel itibariyle muhalefete oy verdi ve muhalefetten aday olmuş belediye başkan adayları da belediye başkanı seçildi. Seçimler de bitti. Artık bu saatten sonra belediyelerin ve belediye başkanlarının çalışma dönemi. Ama şunu söyleyeyim, kayyum dediğimiz olay sadece ve sadece belediye başkanını görevden almak değil ki. Yani belediye başkanını görevden alıp onun yerine bir bürokratı, bir devlet memurunu belediye başkanı olarak atamak değil ki. Kayyum sadece bu değil. Kayyum aynı zamanda belediyeleri çalışamaz hale de getirmek. Siz belediyeleri çalışamaz hale getirirseniz aslında oradaki yaşayan halka haksızlık etmiş olursunuz. Onları cezalandırmış olursunuz. Yani bundan dolayı da elbette sıkıntılarımız söz konusu. Bunlar da var. Ama seçimlerden önce de ben bir şey söylemiştim. Alay, <laughs> hani Göztepe taraftarının bir şeyi vardır. Alayına isyan diye. Ya alayına isyan. Seçildikten sonra ne yapacağım diyen bir belediye başkanı ya da belediye yönetimi değildik. Ne yapacağını bilen, hangi hamleleri yapacağını bilen, hangi projeleri, hangi gerekçelerle yapacağını bilen bir yönetimiz. Dolayısıyla bu kadar süre zarfı içerisinde, beş günlük süre zarfı içerisinde on altı tane açılış yapmamız da aslında buna bağlı bir şey. Son dönemde sosyal medyada ya da medyada okuduğumuz e, haberlere bakacak olursak çok ciddi bir krizin eşiğindeyiz aslında. Yani burada bir sosyal patlama var. Bu sosyal patlamanın getirmiş olduğu bir şiddet kültürü var. Linç kültürü var. Bu şiddet kültürü de nereye yöneliyor? Kadına yöneliyor. Çocuğa yöneliyor. Biz Menemen'de yapmış olduğumuz kadın dayanışma merkezleri, kreşlerle birlikte kadının sosyal hayat içerisinde var olması, görünürlüğünü daha çok arttırmak niyetindeyiz. İsteğimiz budur. Çünkü biz biliyoruz ki bir toplumu dönüştürecek en önemli aks kadının olmuş olduğu akstır. Kadının mücadelesidir. Kadının sosyal hayat, siyasal hayat, ekonomik hayat içerisinde var olmasıdır. O yüzden bu kadın dayanışma merkezleri ve kreşler bizim için çok çok önemli. Sadece Menemen için değil, Türkiye'deki değişimi sağlayacak olan şey de kadının gücüdür diye düşünüyorum ben.